Sevgili yarışseverler, yirmi bir Nisan Cuma günü İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda on koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. iki numaralı Biletçi Kız Berkant Gökçe ile on dokuz Nisan'da çalıştı İstanbul'da altı yüzü kırk üç nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz nokta dokuz oldu. üç numaralı Cavidan Tay İsmail Katı ile on altı Nisan'da çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda sekiz yüzü elli sekiz, dört yüzü yirmi sekiz oldu. dört numaralı Ervanaz on sekiz Nisan'da Berkant Gökçe ile altı yüzü kırk bir nokta iki, dört yüzü yirmi yedi nokta iki olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. dokuz numaralı Toz Pembe Maksat Yazberdiyev idaresinde on dokuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk iki buçuk, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. on numaralı Yeşil Vadi dışta, içte Balam Hanım var. Güven Gökçe ile on dokuz Nisan'da altı yüzü kırk iki, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. bir numaralı Berkalp Necdet Tuncer'le on yedi Nisan'da çalıştı Ankara'da bini on yedi nokta dört, son dört yüzü otuz bir nokta altı oldu. iki numaralı Nakış Birol Şengel'le on dokuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. Nakış'ın altı yüzü kırk bir, dört yüzü yirmi yedi nokta iki olan galobu geliyor ekranlarınıza. Önde üç numaralı Kral Ömer, arkada Topaz Göl var. Sadık Kurt'la yirmi Nisan'da İstanbul'da dört yüzü yirmi yedi buçuk, son iki yüzü on üç buçuk olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz üç numaralı Kral Ömer'in. beş numaralı Alev Kıran Birol Şengel'le on altı Nisan'da çalıştı İstanbul'da iç pistte bini dokuz buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. altı numaralı Arapoviç Fesih Çetinbaş'la on dokuz Nisan'da çalıştı Ankara'da dört yüzü yirmi dokuz buçuk olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. yedi numaralı Ciğerdelen Şahin Dursun'la on altı Nisan'da İstanbul'da bini yedi nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi nokta iki olan galobuyla son çalışmasını tamamladı.
iki numaralı Aviator Hakan Yıldız'la yirmi Nisan'da çalıştı İstanbul'da iki yüz on iki nokta üç olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. üç numaralı Ezer Geçer Mevlüt Kurt'la on yedi Nisan'da İstanbul'da bin iki nokta sekiz dört yüz yirmi dört nokta yedi olan uzun yarış galobuyla son çalışmasını iç pistte tamamladı. beş numaralı Tefo Bey on dokuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı Mustafa Gündüzeli ile altı yüz otuz altı nokta yedi son dört yüzü yirmi üç nokta sekiz oldu. altı numaralı Who Keeps You öndeki safkan, arkada Millennium Man var. İbrahim Baguç'la on altı Nisan'da Bursa'da bin dört yüzü bir otuz iki nokta iki, bin üç nokta yedi, dört yüz yirmi beş oldu. dört numaralı Fevkalade Enes Bozdağ ile on dokuz Nisan'da çalıştı İstanbul'da iç pistte. Bu safkanın altı yüzü kırk bir, dört yüzü yirmi altı buçuk olan yarış galobunu izliyorsunuz. Dışta beş numaralı Koşan Nur var ve içte ise Ursula. Hakan Yıldız'la on dokuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte bin on bir nokta dokuz, dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu. on dokuz Nisan'da çalıştı Koşan Nur. altı numaralı Makaracı Kız Hayri Gönültaş'la on dokuz Nisan'da çalıştı İstanbul'da altı yüz kırk iki, dört yüz yirmi sekiz olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. sekiz numaralı Nesli Canım Kaan Sarı'yla on dokuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. altı yüz kırk bir nokta altı son dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu. İçte on numaralı Ursula, dışta ise bu koşuda start alan beş numaralı Koşan Nur var. Yunus Taş'la on dokuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte bin on bir nokta dokuz, dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu Ursula isimli safkanın. iki numaralı Sinelmen Muhittin Korkmaz'la on sekiz Nisan'da çalıştı Ankara'da bini dört nokta iki son dört yüzü yirmi altı olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. beş numaralı Can Çıkaran Birol Şengel'le on yedi Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. altı yüz otuz altı buçuk son dört yüzü yirmi dört oldu.
yedi numaralı Power Ship Ayetullah Demir'le on altı Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. bin iki yüzü bir on yedi, bini üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. sekiz numaralı Grand Forever Suat Özkan'la on altı Nisan'da çalıştı İstanbul'da. bin iki yüzü bir on dört buçuk, bini bir, son dört yüzü yirmi dört nokta üç oldu. bir numaralı Kılıç Aslı Kaan Sarı'yla on yedi Nisan'da çalıştı İstanbul'da iç pistte. bini on nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz nokta dört olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. üç numaralı Göz Pınarı Hüseyin Şimşek'le on sekiz Nisan'da çalıştı İzmir'de. sekiz yüzü elli altı, dört yüzü yirmi sekiz olan yarış galobuyla Cuma günü İstanbul'da start alacağı yarışı öncesi son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Hopa'dan Sedat Çiftçi ile on dokuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli dört nokta yedi, son dört yüzü yirmi yedi oldu. İçte beş numaralı Kurşun İli, dışta ise Aslı Yüce var. Ayetullah Demir'le on altı Nisan'da İstanbul'da bin iki yüzü bir yirmi iki nokta altı, bin sekiz nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz oldu. yedi numaralı Ay Dost Ali Arslan'la yirmi Nisan'da çalıştı İstanbul'da. dört yüz yirmi beş nokta sekiz, son iki yüzü on iki buçuk olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. sekiz numaralı Dilan Kız Yusuf Aktaş'la on altı Nisan'da çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda. bini on bir, dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu. dokuz numaralı İlk Ateş Tolgahan Keresteci ile yirmi Nisan'da İstanbul'da altı yüz kırk üç nokta dört, dört yüz yirmi yedi nokta altı, son iki yüz on üç nokta sekiz olan sprinti ile idman pistinden ayrıldı. on numaralı Prenses D Mennan Bal'la on yedi Nisan'da çalıştı Ankara'da. sekiz yüz elli yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta altı oldu. on bir numaralı Sabır Çiçeği Osman Koparan'la on dokuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta iki oldu. on iki numaralı Topaz Girl ekranlarınıza geliyor. yirmi Nisan'da Cuma Altunbaş'ta çalıştı ve arkadaki safkandı. dört yüz yirmi yedi nokta sekiz, son iki yüzü on üç nokta sekiz oldu Topaz Girl isimli safkanın.
üç numaralı Kara Gülcan Erhan Soykuvvetli on beş Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. bin iki yüzü bir yirmi beş nokta iki, bini dokuz nokta yedi, dört yüzü yirmi dokuz oldu. Dışta beş numaralı Egetay, içte Mostar Köprüsü var. Erhan Soykuvvetli yirmi Nisan'da İstanbul'da dört yüz yirmi sekiz, son iki yüz on üç nokta sekiz olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. altı numaralı Mostar Köprüsü içte, dışta ise bu koşuda start alan beş numaralı Egetay var. Fahrettin Gezici ile yirmi Nisan'da İstanbul'da dört yüz yirmi sekiz, son iki yüzü on üç nokta sekiz oldu. yedi numaralı Abone Vehbi Kantarmacı ile yirmi Nisan'da dört yüz yirmi altı buçuk, son iki yüz on üç olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. dokuz numaralı Jumbo Jet Suat Özkan'la on dokuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte altı yüz kırk beş nokta dokuz, dört yüz otuz nokta altı olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. üç numaralı The Raptor Abdülkadir Öksüz'de on beş Nisan'da çalıştı İzmir'de ve dıştaki safkandı. bin iki yüzü bir on yedi nokta üç, bin üç nokta altı, dört yüzü yirmi beş oldu. bir numaralı Prince of Darkness yirmi Nisan'da Ufuk Bilik'le İstanbul'da dört yüz yirmi altı nokta üç, son iki yüz on üç olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. iki numaralı Quick Smart Ufuk Bilik'le on dokuz Nisan'da çalıştı İstanbul'da sekiz yüz kırk altı buçuk, dört yüz yirmi üç nokta üç oldu. üç numaralı Yalan Dünya Umut Varlık'la on dokuz Nisan'da çalıştı İstanbul'da. İç pistte yapmış olduğu altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta üç olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. beş numaralı Rafi Boy Onur Öztürk'le on dokuz Nisan'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. bini dört nokta dokuz, dört yüz yirmi altı oldu. altı numaralı Stone Actions Mehmet Keskin'le on dokuz Nisan'da Ankara'da altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta dört olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. yedi numaralı Navtex Yunus Yalvan'la on dokuz Nisan'da çalıştı İstanbul'da. sekiz yüz kırk dokuz, dört yüz yirmi dört nokta dört olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. bir numaralı Asil Özlem on dokuz Nisan'da çalıştı Bursa'da Salih Ayçiçek'le sekiz yüz elli altı, dört yüz yirmi yedi buçuk oldu.
iki numaralı Balam Hanım içte dışta Yeşil Vadi var. on dokuz Nisan'da Akın Coşkan'la İstanbul'da Balam Hanım'ın altı yüzü kırk iki, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. üç numaralı Dilde Hanım Birol Şengel'le on dokuz Nisan'da çalıştı. altı yüz otuz dokuz nokta altı son dört yüzü yirmi altı oldu. beş numaralı Kader Fırtınası Mehmet Ali Çetin'le on dokuz Nisan'da İstanbul'da dört yüzü yirmi altı buçuk olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, yirmi bir Nisan Cuma günü Ramazan Bayramı'nın birinci gününde İstanbul'da on koşulu yarış programı gerçekleşecek ve İstanbul İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Hepinize keyifli seyirler, iyi bayramlar diliyoruz. Hoşça kalın.